Evet.
Nedir bu kırmızı pembe morun hikayesi? Biraz senden dinleyelim.
Evet, hayata ilk başladığımız yıllarda daha kırmızı olduğumu kabul etmeliyim. Konjonktür içinde biraz gevşedik, yumuşadık galiba, <laughs> pembe olduk.
Hep beraber.
<laughs> Evet. Ama önceden kırmızı olmazsan sonra pembe olamıyorsun. Şimdi iyice mor vaziyetteyim. Biraz feministlikten ötürü, biraz insan haklarına biraz farklı bakmaktan ötürü. Biraz da herhalde gördüğümüz tablolara karşı morardığımızdan ötürü.
Tablolar adamı morartıyor.
<laughs> Aynen.
Peki feminizmin bu Türkiye'de yanlış anlaşılmasına karşı bir, yani yanlış anlaşıldığını kabul ediyor musun?
Artık doğru anlaşılıyor.
Evet. Anlaşılıyor mu?
Kadınlar meydanlara çıktığından beri, kadınlar haklarını savunmaya, sokaklarda bağırmaya başladığından beri ellerinde bayraklarla galiba biraz daha doğru anlaşılıyor.
Kadınlar bunu, ben hep diyorum zaten artık Türkiye'de bir kadın hareketi başladı ve en güçlü, en sağlam harekettir dünyada.
Kadınlar her yerde. Biz 80'de bağırmaya başlamıştık. 27 sene sonra anlaşıldık. Bu da bir şeydir diyor.
Yıldızların ışığı geç gelirmiş.
<laughs> Evet.
Yıldızların ışığı geç gelir. Evet.